Değerli izleyenler merhaba. Yeni bir uygulama içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. İçeriğimizin konusu yeni aldığımız aracımıza yüzüklü, alakantara deri parçalı, motifli tam kaplama direksiyon kılıfımızın dikimiyle alakalı olacak. Önceden araçlarım için aldığım birkaç satıcı vardı. Onlar yerine bu sefer Trendyol'dan sipariş etmeyi tercih ettim. İmza deri direksiyon kaplamanın ürünü. Kargolamasını çok beğendim. Şu şekilde trim sökme aparatına kadar koymuşlar. Üç M bandı burada. İçine <laughs> şeker dökmemişler. Güzel düşünülmüş, hoş şeyler bunlar küçük de olsa. Trim sökme aparatı beni çok şaşırttı. üç M bantlar da önceden rastgele geliyordu. Bu sefer bu şekilde göndermişler. Güzel düşünülmüş. Ben motif tercihimi griden yana kullandım. Çünkü aracımızın rengi gri oldu. Eva paspaslarının ön torpidonun üstündeki korumaya kadar tamamı gri. Kalan aksesuarlarımız da aynı şekilde. Şimdi şurada talimatları var. Burada güzel dileklerini de sunmuş firma. Montaj işlemine başlamadan önce İmza Deri Direksiyon Kaplama YouTube sayfamızdaki montaj videolarımızı izleyerek ön bilgi yapınız. Burada montaj videolarıyla alakalı içerikler de mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Ben de dikiyorum zaten. Hep birlikte sizinle beraber uygulayacağız tekrardan. Daha önceden de uygulama şeklini sizlerle paylaşmıştım. Kutunun içerisindeki size gönderilen çift taraflı bantları aracınızın kollarına denk gelecek şekilde arkalı önlü yapıştırınız. Yapışma işlemi bittikten sonra kılıfı geçirip deriyi hizalayıp yapıştırma yapınız. Size gönderilen ragle ile kollarına gelen fazla deri kısmını kumanda veya airbag altlarına ittirin. Dikim işlemine başlayınız. Yani ragle dedi şu trim sökme aparatı. Tek seferde kaldırıp birebir deriyi karşılıklı şekilde aynı hizaya oturtunuz. Deriyi iki üç göz yapıştırılıp kaldırıldığında çift taraflı bant özelliğini kaybeder. Yani burada buna dikkat edin. Yani tek seferde yapmaya çalışın. Dikime başlamadan önce size gönderilen ipi iğneden geçirip boş bırakan düğüm atmayın. Size gönderilen iğneyi sağdan sola dikim yapılacağı için köşedeki kılıfın iç tarafında bulunan ipten geçirip iki kez düğüm atın. Bombeli çıkıntılı araçlarda sol üst köşede dikim işlemine başlayınız diye bir uyarısı daha var burada. Deri üstündeki ipliklerden geçirip hafif giydirme yaparak, hafif gerdirme yaparak dikim işlemine başlayınız. Kollarına de geldiğinizde de aynı şekilde arkadan ipi düğümleyin. Diğer bölgeye üstteki anlattığım gibi işlem yapınız. Alkol, ıslak mendil ve kimyasal ürünlerle temizleme yapmayın. Sadece nemli bezle temizleyebilirsiniz. Aklınıza takılan tüm sorularınız için telefon numarası da vermişler buraya. Eğer bilginiz yoksa ücretli bir şekilde işlem yaptırabilirsiniz gibisinden bilgilere yer verilmiş. Gayet güzel görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok gibi. Özellikle şunu koymaları gerçekten çok güzel düşünülmüş bir detay. İmza Deri Direksiyonu tebrik ediyorum. Eğer bunu İmza Deri Direksiyon koymadıysa Trendyol'daki mağazayı da ayrı bir şekilde tebrik ediyorum. Satış yapmak bunu gerektiriyor arkadaşlar. Böyle şeyleri görmek insanı mutlu ediyor. Uygulamamıza geçelim.
Direksiyonumuzu güzelce temizledik. Büyük ihtimalle iki bin yedi yılından beri hiç temizlenmedi bu direksiyon. Görüyorsunuz kiri. Sonra kurumasını bekledim. Doğal olarak hani herhangi bir bezle falan silmeden güzelce kurudu. Ardından ürünümüzün yanında gönderilen üç M bantları her tarafına parça parça olacak şekilde sardım. Özellikle şu birleşim yerlerini, girecek taraflarına görüyorsunuz. Hemen arka tarafları da bu şekilde. Direksiyonu aracı çalıştırıp çevire çevire şu arkalara da yapabilirsiniz. Şimdi bu bantları birer birer sökeceğim. Şimdi bunu direksiyona geçirmek kolay. Ancak bu aşamada dikkat etmeniz gereken bunun ön ve arka yönleri olur. Mesela bu şekilde takarsanız olmaz. Bu şekilde takmalısınız. Bunu nasıl anlarsınız? Normalde bu ürünlere yazıyordu ön ve arka şeklinde ama buna yazmamışlar nedense. <clears throat> Şimdi bakın şunlar şu tarafa gelecek. Şu üste bakacak şekilde. Şu da şöyle kıvrımlı buraya bakacak. Şu şekilde. O yüzden bunu alacağız. Bu şekilde takacağız. Buraya takmadan önce şu ayaklarınızdan birinden destek alıyorsunuz. Hizasını burada şöyle ayarlayabilirsiniz bakın. Ben hep bu şekilde yapıyorum ve hiç pişman etmedi beni. Şöyle aldırdım. Arkasını da kontrol ediyorum. Gayet düzgün. Şöyle baktığımda hizası gayet düzgün. Bunu alıp bir ayağımla buradan sıkıştırıp şöyle esneterek, esnek bir malzemedir. İki elinizi şuradan sokun. Şu kenarlardan kastıra kastıra yukarıya doğru çekeceğiz bunu. Evet. Gördüğünüz üzere şu an hizada tam oturdu. Merak etmeyin, bant hemen sıkıca tutup yapıştırmaz. Gördüğünüz üzere değerli izleyenler şu an tam kalıba oturmuş durumda. Bunu bu şekilde ragle ile güzelce içine oturtturacağız. Şu kenarları öncelikle şu şekilde bir açtırın. Eğer buraları bu şekilde açtırırsanız çok rahat oturuyor. Bunu buraya geçirirken şöyle yasladıktan sonra korkmayın, yırtılma falan yapmaz. Şu ana kadar bu kadar dikim yaptım, hiç yırtılmadı. Gördüğünüz üzere burayı geçirdik.
Dostlar bir tarafını diktim elim alışsın diye. Şu dış motifin içindeki siyah ipliğin oradan bir tur geçirdim ipimi. Şuraya uca bir düğüm atmıştım. Bu düğümün içinden geçiriyorum. Şu an bu oraya sabitlendi. Hiçbir şekilde çıkma yapmaz. Şu ipi de bakın mesela şu buraya yeterli gelecek büyüklükte, yani şunun biraz daha uzun olacak şekilde kesseniz bu şekilde ikiye kıvırıp mesela bu tarafa yeterli oluyor. Yani kocaman uzun ipi sağdan soldan her yerden dolaştırmanıza gerek yok. Şimdi buradan düğümü attık. Şuradaki motiften geçirdim. Buraya sabitledim. Şimdi arka tarafın şu köşesindeki motiften de geçirdim. Evet, şu an burası birbirine oturdu. Şimdi dikmeye başladığınızda içim rahat etsin diyorsanız buraya bir tur daha atabilirsiniz ama bir tane yeterli oluyor. İster şu yanındaki iplikten hizalı bir şekilde diğerine doğru geçirip devam edin. İsterseniz birer boşluk bırakarak devam edin. Daha önceki aracımda boşluk bırakmıştım. Bu sefer yan yana gideceğim. Buradan geçirdim. Bir. Sonrasında hemen karşılığı şurada. Şuradan geçirdim. İki. Daha sonrasında bunları şu şekilde çektiriyorum. Olay bundan ibaret dostlar. Şu an hizalı bir şekilde başladık. Böyle devam ettireceğiz. Ama gerçekten kolay bir iş değil. Hani zor bir iş. Vakit ayıracaksanız biraz fazla bir vakit ayırın. Hani öyle başladım bitti tarzında bir iş değil. Şu aradaki boşluğu da dert etmeyin. O zaten siz ipliği sıkıştırdıkça birbirine bütünleşiyor. Düğümleri olabildiğince arka taraftan atmaya çalışın. Bunu uzun tutmamın sebebi şuradan içeriye rahat sokmak. Bu şekilde ortalıkta ip karmaşası olmayacak. Şimdi kalan tarafları da bitireceğim. Son olarak sizlerle görseli paylaşacağım. Evet, dikim işlemimiz bitti.
Arkalarına kadar kusursuz oldu. Eğer el beceriniz varsa mutlaka yapın derim. Aracın havasını gerçekten değiştiriyor uzaktan baktığınızda. Bu arada bundan sonraki alışverişlerim imza direksiyon kaplamadan olacak kesinlikle. Eğer araç değiştirirsek nasip olur da. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı.
Ek olarak.
Sizler için faydalı olabilecek ekstradan birçok içerik de mevcut. Bunları da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.